Ma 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 Maestro. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlarım. Hemen A K M ile çıkacağım, yukarı gideceğim. Direktmen yukarı gideceğim. Hiç vakit kaybetmemem lazım. Mahmut. Hemen bir kit basacağım. Aşağıda mı adamlar? Evet, aşağıdasın işte. Sen neredesin? Öbürü nerede? Benim kilimi niye öldürüyorsun sen? Yürek mi yedin dostum? Ya gel döv beni, gel. Diyorum. Orada adam var. Orada bir abimizi de çıkarttık aradan. Sen geç kalmadın mı loot yapmak için? Hop abi sen de çık dışarı. Ver D P'yi de. Öbür yere hiç zamanım yok. Şuradan birini bayılttık. Tapınak otuz saniye havalanıyor. Ona da tek attım. Onun canını daha önce indirmiştim herhalde. Ondan dolayı tek attım. Hemen onu da çıkartalım aradan. Yok mu tapınağa gelecekler? O ne ya? Işınlandı. Işınlandı, önüme geldi tarladan. Gel bakayım. O da çıkar aradan. O buggy'ye doğru gideceğim. Aha da orada da adam var. Haydi be oğlum. Zıpla zıpla zıpla, ne böyle? Zıpırdak mısın sen? Huh, o zor öldü biraz ha. Aman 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 aman. Aman. Her yerde adam var. Bir buggy'ye gidemedim ha. Heh. O da gider. Dur, yenileme. Yenileme. Bana lazım çünkü o.
Şuradan kompostör verdi. He, tamam şimdi yenileyebilirsin işte. Aman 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 aman. Aman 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 aman. Aman D P ile kafa atmayayım size. Yoksa canınız acıyabilir. Aha da bir A V M. Ne oluyor? Dur bir saniye dur. Çıkar o da aradan. Hemen yol alacağım buradan da A V M mermi atmadı. Vermedi. Çık. Çok önemli A V M mermisi şu anda benim için. Hemen çıkacağım buradan. Hemen. Haydi be. Çıktı öldü o. Hemen bir ağrı kesici. Tut bunu. Tut sen de bunu. Tık aradan. Öbürü de burada. Haydi be. Ölmedi bir türlü. Nasıl tedirgin oldum öleceğim diye. Drop'ta ne attığına bakıyorum. Bir sağlık çantası. İyidir sağlık çantası. Susturucusu var. Senin beni görmen imkansız. A V M ile çektim kafayı. Hayır. Aman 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 sakin. Sakin. Sakin ol. Neredesin sen? Buradasın. yirmi dört kill. Maestro. Orta Doğu ve Balkan. Erangel diyorsun. Üstüne bir de A V M ile susturucu veriyorsun. Sonra MaestroFurkan birinci olmayacağını mı düşünüyorsun? Yanılıyorsun. Olamaz, buraya adam girdi. Olamaz, adam geldi. Al ay al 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 al.
Olamaz, adam geldi. Öbür adam da burada. Geliyor, beni dövüyor. Dövme beni, dövme beni, dövme beni. O da çıktı. Sen de çık aradan. Hemen ver bana dört x'imi. Hemen gizli yer. Çünkü en önemli yer. Burayı da açarım. Hemen buradan çıkarım. Oo, üç level kask kompansatörler filan. A K M X'te. Ver şunu da. Üf, fena güçlendirmişlerdir yalnız bu A K M X T'yi de. Ya artiste bak, artiste. Artist. Orada biri var. Bomba atma kafama. Bomba atma kafama, geldim. Ya baba boss gibiyim ya. Baba boss gibiyim ya. Aman tanrım ya. Boya ustasıyım, boya boya. Aleykümselam. Oy, ne vurdun bana be. Durdum, arkadaşını kurtarmaya gelecek misin? Geldin. Hoş geldin. Hoş geldin yeğenim. Yeğenim. O ne ya? Atladı herhalde. Ne yapıyor lan tavayla üstüne üzerime üzerime geliyor. Lolli'ye bak. Lollik. Yarış başladı. Run. Aleyküm selam. Ne oldu? Ne sıkıyorsun bana oradan? Artist. Ver M yirmi dördü de. Bak Lolli'ye bak. Beni hiçbir yerden göreceğini sanmıyorum. Biri bayıldı, biri de burada bak. Bak bak. Hop. Lan be. Susturucum var. Susturucum var. Buyurun. E hadi öl. Niye düşmüyor ya? Şuna sıktık. Aha o gitti. Heh. Demek ki tutturamıyormuşuz. Orada da adam var sıktığına göre. Geliyorum. Baba yavru geliyor oraya. Baba size yar etmez orayı. Baba Yariko! Sen de tut. Hop. Düştü. Sis bombalarını dizdim. Tamam. Dizdim sis bombalarını, geliyorum. Çıktı biri. Biri bana sıkıyor. Çık bakayım dışarı sen. Sinekler dışarı canım. Sinekler dışarı çıksın lütfen.
Babaya. Zirvedekiler daima yalnızdır. Şurada bir şırınga bırak. Zirvedeyim, zirvedeyim. Zirve, aha. Lollik. Dur seninle uğraşacağım biraz. Dur seninle biraz uğraşacağım dur. Seninle biraz uğraşacağım, bekle. Neşelensin o sis bombası. Şuraya da bir molotofum var. Aleyküm selam. Bitecek, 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 mermisi bitecek. Aldım. Tava atacaktım. Olmadı. on beş leş. Maestro. Tam tavayı çektim. Adamın kafasına sıkacağım tavayla. Adam öldü. Cazibeme dayanamadı demek.